Arkadaşlar vurun vurun vurun. Efo eyvallah kral.
Efo sana da eyvallah Efo.
Evet. <laughs> Arkadaşlar vurun, bekleme yapmayalım evet. Vurun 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 vurun.
Arkadan mı?
Yok. Ben la oğlum öyle bir laf söyledi beni güldürdü. Kraldan bir ayıcık senin Allah'ına kurban. Aa, Bilo. Enginaro. Gençler niye ses etmiyorsunuz? Hani kazanıyordunuz.
Aslan yattığı yerden belli olur. Biz öyle çarşaka gibi avlamayız kardeşim.
Şubemiz Kadıköy ve Sultanbeyli'de var. Tamam abi. Ulan herkes de ona bakıyor. Şubemiz Kadıköy ve Sultanbeyli'de var yazıyor. Ha.
Özcigerci abi.
Evet. Sevinç Allah'ına kurban cansın. Can can. Ulan sakın yan tarafa geçmeyin arkadaşlar. Kaybetsinler. Bunlar Ulan Özdemir bunlar bana küfür etti biraz.
Hı? Üf! Özdemir yapıştır.
Apo.
Lehin Özdemir lehin.
Apo bunlar var ya bana küfür ettiler. <clears throat>
Özdemir biz bizik biz birik.
Arkadaşlar vurun.
Böyle dostum Özdemir.
Lan vurun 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 vurun. Şu ekranı boş bırakmayın vurun.
Özcigerci abi sen de kralsın.
Arkadaşlar vurun.
Şubemiz Kadıköy. Özcigerci abiye selam olsun.
Evet.
Özdemir yapıştır Özdemir.
Afo diyor kim sana küfür etmiş? Karal. Bu sigara içen değil bu diğeri bana küfür etti.
Ben ettim.
Evet arkadaşlar vurun. Şu ekranı boş bırakmayalım. Evet.
Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Adam gibi adamsınız baba. Eyvallah Özcigerci adayı.
Evet. Yenilirsem hepimiz açısından hiç iyi olmaz. Yarın yayın açmam.
Oğlum böyle şeker mi olur la? Bundan olsa olsa acı biber olur amının.
Bak Özdemir Karal'a bir şey demeyin.
Özdemir o zaman hakkını ver Özdemir. Arkadaşlar aramızda pek bir fark yok.
O araba söyle bir daha.
İki asayla üç asayla öndeyiz.
Bak diyor Bra Özdemir'e güvenmeyin. Bu Efo diyor ki o araba söyle bir daha sana laf atamaz.
Dostum. Dostum Özdemir'e güvenen
Evet.
Maraz.
yok. Özdemir her zaman için bizim dostumuz.
Maraz. Maraz.
Ay ay ay.
Ne söyle.
Evet.
Maraz.
Evet.
Var ahırıma buxa.
Bak hava taze saygısızlıktır.
Bak deme saygısız. Deme sende saygı yok. Saygı çerçevesini bozdun.
Yok.
Ben sana burada güzel bir küfür ederim.
Yok.
Bak tızam saygısızlık ki. Sen hatırı herkes ona ne bamle kişi gibi bakacak.
Ben sana küfür edeyim. Oğlum ben sana küfür edeyim mi? Ben sana küfür ettim mi?
Küfür ediyorsun. Kimse bak küfür edemezsin.
Tövbe ya, yalan atma ya. Tövbe ya, yalan atma ya.
Adam, adam eyvallah kral. Murat tane ne haberim?
Abi meyve suyu mu abi?
Teycanı da haberim. Yani
Oğlum ekran kaydı var mı? Ben küfür ettim mi sana?
o teycanı ku xırrımım xu. Dediş ki xırrımım xu.
E ben sana mı dedim onu?
Abi apo eyvallah kral. Ero bera bana sen beko tamam. Ne de haber ha?
Onur.
Cem kişi ne Bana sana
Onur Lihin Onur.
Marazcığım aşkım seni seviyorum aşkım.
çet ki haber. Ya medine ki ha.
Selim yapıştır Selim.
Özlem eyvallah. Bura bera hesap senin mi? Hesap başkalarının mı? Ya sen de bir hesabını yani bir yere bırak ya.
Üf Selim yapıştır Selim. Selim aradaki farkı kapat Selim.
Özdemir eyvallah.
Kral aradaki farkı kapat.
E vallahi bunları konuşuyor ben bir şey demiyorum. <clears throat>
Hüseyin kral yapıştır Hüseyin kral yapıştır.
Bir bardağı koyayım da.
Arkadaşlar vurun e, şu arayı bir açalım. <clears throat>
Arkadaşlar şu aramızdaki farkı bir kapatalım dedik.
O zaman bir bardak ver de bana abi.
Ben ama bir sıfır. İkinci rövanşa başla.
İkinci rövanş Selim Özdemir. Baba yapıştırın, ben bir şey demek istemeyeyim.
Evet arkadaşlar.
Onur.
Ya tabi battaniye içeri.
Onur ben bir şey demek istemeyeyim.
Abi üç tur üç tur. Ben birinci turu aldım. üç tur.
bir sıfır doğru mu?
Efo candır ya. Efo kral.
bir sıfır doğru mu?
Bra bir sıfır ben ben üç üç yapınca sen kaybediyorsun abi.
Selim yapıştır kral. Selim yapıştır kral.
<clears throat> Arkadaşlar şunların hanından gelelim.
Oğlum bu kadar ben de sana basayım.
Bunlar yenilsin hadi.
Üf Selim yapıştır kral. Aradaki farkı kapat Selim. Selim aradaki farkı kapat kral.
Ekrana basalım, ekrana basın, ekrana.
Konuşturmayalım karşı tarafı.
Evet, ekrana basalım arkadaşlar.
Arkadaşlar konuşturmayalım karşı tarafı. Selim yapıştır, Onur yapıştır Onur.
Maraz sevgili arıyorum. O zaman gel bizi.
Hmm. Onur eyvallah.
Oğlum Maraz sen pezevenk misin millete sevgili ayarlı?
Yusuf. Yusuf dostum büyük oyna Yusuf.
<clears throat> Evet arkadaşlar vurun.
Yusuf büyük oyna dostum Yusuf.
Vurun şunları konuşturmayın. Vurun.
Adem büyük oyna dostum. Konuşturmayalım karşı tarafı Adem.
Ya vurun şunları, şunları konuşturmayalım. Bunlar bir gün yenilsin. Şu turu da alalım. Bayağı bir rahatlayacağız. Burada iki tane kral var.
Adem, Adem dostum. Adem yapıştır babam. Arkadaşlar büyük oynayın arkadaşlar.
Vallahi kral galiba Adem seni kurtaramayacak.
Yusuf eyvallah Yusuf.
Allah'ınıza kurban cansın can.
Yusuf bir gözlük yapıştır. Yusuf bir gözlük yapıştır dostum.
Ulan. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Ah beler.
Abi. Adem dostum büyük oyna Adem. Abi dursana.
Allah'ınıza kurban cansınız arkadaşlar. Şu ekranı boş bırakmayın. Ekrana tıklayın ekrana.
Adem dostum büyük oyna, bir gözlük yapıştır gelsin.
<clears throat> Evet arkadaşlar şu ekranı boş bırakmayalım. Sizden ricam bak yayını düşürmeyin.
Arkadaşlar jeton olan kardeşlerimiz ekrana vursun yapıştırsın,
Yayını düşürmeyin.
Kafaya zanila kafaya zanila.
olmayanlar.
Yayını düşürmeyin. Vurun.
Kim dedi Esmer o lafı? Kimse bir laf demedi. Yusuf yapıştır dostum.
Evet arkadaşlar vurun. <clears throat>
Abi bir şey demek istemiyoruz. Jeton olan kardeşlerimiz buyursunlar. Olmayanlar ekrana çift tıklasınlar. Ekrana kafa çeksinler.
Oğlum şu çakallar ne boş konuşuyor la?
Arkadaşlar vurun. Şu ekranı boş bırakmayın. Orada ne yazıyorlar? He?
Maraz sana küfür ediyorlar. Ben de karşılık vereyim.
Yo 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 bra bizim chatte bir şey söyleme, bir şey olmaz. Bizimkiler tehlikelidir. Ortalığı kızıştırıyorlar.
Bizimkiler tehlikenin babasıdır.
Arkadaşlar hemen e, gittiğiniz yerden yani dönün geri buraya gelin. Hadi yan tarafa gelin. <clears throat>
Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Jeton olan abilerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız yapıştırsınlar ekrana. Olmayanlar yayınımızı paylaşsınlar, sıkıntı yok.
Arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum.
Gaziantep başlıyor.
<laughs>
Efendim?
Gaziantep başlasın arkadaşlar.
Şu ekranı boş bırakmayalım.
Adem dostum bir gözlük yapıştır Adem.
Bana Gaziantep burada burada Gaziantep'te memleketleri ortaya koymuyoruz. Burada senle ben yarışıyoruz. Gaziantep'e şey yapma.
Öyledir kral, öyledir, öyledir. Ama burada bir kişi yazmış Gaziantep başlıyor, ben o yazıyı okudum.
Tamam mı? Fake hesaptır, boş ver. <clears throat> Evet arkadaşlar. Meriç seni ben. Ulan Meriç kim?
Adem yapıştır dostum Adem. Boş bırakma ekranı Adem.
Vallahi kral sizlerdeyiz. Bir tane kral gitti, bir tane kral tek kaldı. on saniye var. Efe kral sendeyiz. Evet arkadaşlar vurun. Evet on saniye bak bunu kazanalım.
Adem yapıştır dostum.
Ulan kazanıyorum lan. Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Arkadaşlar bakın berabere olacak, izin vermeyin. Eyvallah.
Kral bir bir. bir bir.
Ulan bu neyse ben bir şey diyeceğim.
bir bir. Aynen aynen. Aynen yapıştır gelsin bir bir.
Ya bunu alsaydık iki sıfır olacaktı ya arkadaşlar. <clears throat> Vurun vurun vurun.
Arkadaşlar şu anda bir biriz, yapıştırın ekrana. Jeton olmayan kardeşlerimiz yayınımızı paylaşsınlar.
Ya arkadaşlar şu yayını paylaşın ya. Şu ekranı tıklayın.
Holigan Bey kral bir gözlük yapıştır gelsin, fark atalım kral. Holigan Bey. Kral bir gözlük yapıştır gelsin. Ali Karşıyakalı dostum, bizi yalnız bırakma bak, Karşıyakalı mısın?
Evet arkadaşlar.
Adem yapıştır gelsin dostum. Abi bir gözlük yapıştırın, fark atalım bir gözlük.
Evet ekran kaydı açıktı. Evet Kadir Bey teşekkür.